Günaydın. Bugün günlerden cumartesi, hava mis gibi ve ben şu anda Beyaz Ev Ağva'dayım. İlk geldiğimde burayı videoya çekmiştim. Onun da linkini tam şuraya koyacağım. Daha sonra tekrar tekrar geldim ama videoyu almadım. Bu kez ailemle birlikte buradayım. Buket kardeşim, artık onu tanımayan yok. <laughs> Yakışıklı babam Doktor ÇK. Bu da anneciğim. Anne dediğim kadar var mıymış?
Süper, çok güzel. Az bile söylemişsin.
Cennet burası. Buket sen beğendin mi?
Çok beğendim, çok güzel.
Değil mi? Bir de ben buraya ne zaman gelsem çok mucizevi bir şey oluyor hayatımda. Olsun.
Bakalım bugün ne olacak?
Emre devenue la chasse sur la calette à toi. Au moins que ça. Tourne la tête, eh, eh, tourne la tête, eh, eh. Merhaba.
Çıtır Buket. Söyle bakalım. Neredeyiz?
Şimdi şu anda Kocamanlar'dayız. Şöyle şurayı çekeyim.
Hemen çekelim. Neyin çekeceğim?
Şurayı pardon. Kocamanlar Şile'nin içinde en fazla şeyi çeşidi olan market.
Şimdi şurada buldum. Bunu hemen göstereyim. Instagram'dan beni takip ediyorsanız zaten görmüşsünüzdür. Çok çok güzel bir sos. Her yerde de bulamadım bunu.
Ben onun yanındakini de seviyorum. Fesleğenliyi de seviyorum. Bak onun yanındaki.
Fesleğenliği ben de seviyorum ama bu daha güzel. Ön kapı açık gidiyoruz. Böyle bir şeyle bağladılar. Neydi bu anne aldığın?
Pompon gül.
Pompon gül aldık.
Baston. Baston.
Baston gülmüş pardon.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Bu alemde kardeşim çok. Denizde kum bizde ganga. Hallederiz, sıkıntı yok. Takma düzelir be kanka.
Şu anda mutfaktayım. Su kaynatıyorum. Su haşlıyorum diyecektim. Makarna yapacağım. Makarnayı Buket'e bu tabakla sunacağım. Bu tabağı internet üzerinden satın aldım. Konuşan tabaklar diye geçiyor. Ben birkaç tane daha satın aldım. Onlar da zaten mutlaka ya fotoğraf paylaşırım ya video paylaşırım. Çok hoşuma gitti. Şimdi kullanacağım makarna bu.
Bunu Makro'dan aldım ama büyük marketlerde falan da bulunuyor. İtalya'da da satılan bir marka bu. Çok sevmiyorum normalde bu tarz makarnaları. Çünkü diğer makarnalara göre çok daha kalın. O yüzden geç haşlanıyor. O yüzden sevmiyorum ama bunu almamın sebebi bu kıza dalgalı saç yapacağım. Ve saçlarını kızıl yapmak için de alışverişte bahsettiğim bu güzel sosu kullanacağım. Bu arada ben normalde makarna daha hafif olsun diye biraz da süt katıyorum. Sütte haşlıyorum. Üstüne de peynir sosuyla muhteşem oluyor.
Haşlarken mi koyuyorsun?
Dedim ya, haşlarken süt koyuyorum.
Aa, ben sosuna koyuyorsun zannettim.
Hayır.
Ben de sosuna koydum biliyor musun? Gene olmadı.
Olmuyor o zaman. Normal su mesela bir bardak su, 3 bardak süt. Ondan sonra üzerine bir peynir rendesi.
Güzel oldu.
Kızımızın saçları oluyor. Bu kıza bir isim takalım.
Selin olsun mu?
Şimdi makarna haşlandı, sosa geçiyorum.
Oh, çok güzel.
Cemile'nin saçları hazır. Şimdi rujuna geçelim. Cemile hazır. Dudak kısmını buket yaptı.
Birazcık daha üst dudağını daha ince yapabilirmişim ama çok geç artık.
Yok yok, iyi öyle. Satın aldığım hesabın linkini ekrana koyacağım. Bu arada bir sürü çeşidi var da ben iki tane seçtim kendime. Bu büyük boy tabakların, bir de daha küçük boyları var. Bu arada bahsettiğim sostan lütfen lütfen alın bulduğunuz ilk yerde. Klasik pesto değil. Neydi? Balzamikli miydi?
Bilmiyorum.
Tam ismini yazarım ekrana. Fotoğrafını da Instagram'da paylaşmıştım.
Yani bir tanesi böyle daha pembemsi bir turuncu. Bu daha turuncumsu turuncumsu.
Tam şimdi dolapta gitmeye üşendim şimdi ama ismini de tam şuraya yazarım. Mutlaka mutlaka deneyin.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. İsmini şuraya.
Ne?
İsmini şuraya. Lütfen.
Tamam, buket yap. Oraya yazıyorum ismini. Mutlu musun? <laughs>
Evet.
Az önce bahsettiğim sosu arkadaşlarıma da tavsiye etmiştim. Anıl aldı, bayıldı. Gözde şimdi yazdı. Mükemmel bir şey. Her öğlen bundan yerim diye.
Sonunda videonun bon şans diyoruz. Çünkü bu önümüzdeki senenin başında hazırlıkları izletilecek bir video. Hani o yüzden zaten altyazılar falan var. Öyle yani, o yüzden onlara şans dilemek.
Makyajımı sildim, bikinimi giydim. Şimdi güneşlenmek için buketi bekliyorum. Yalnız güneşin yönüne göre ters şeyler, şezlonglar. Şu tarafa doğru sereceğiz.
Uhu, balık gibi.
Az önce kapı çaldı. Bu arada çoktan akşam oldu. Biz dinlendik, uyuduk falan. Kapı çaldı. Yan komşumuz kısır getirdi. Ve nasıl kokuyor anlatamam.
Of, nasıl bir koku.
Şu ne?
Nasıl bir koku. O da börülce salatası.
Buket şimdi ablasına sıcak çikolata yapacak. <laughs> Buket Nutella ile sütü karıştırırken ben de size kupaları göstereyim. Bu kupaları kullanacağız. Bunlar da Little Stories Tasarım isimli firmanın ikimize hediyesiydi. Bu benimki. Görkem yazıyor tabii ki üstünde benim olduğu için. Beni anlatan minik simgeler var. İşte bir tane Mac allık, Mac poşeti.
Aa, Chanel aldık mı pudra mı?
Evet, Chanel pudra ruj. Yukarıda kullandığım parfüm birebir aynı çizmişler.
Tres.
Lancome'un. Evet. Dior oje koymuşlar. Üzüm var. YouTube, Instagram, blogger simgesi.
Çok güzel ya.
Seyahat etmeyi sevdiğim için bir adet valiz. En sevdiğim çilekli çikolata Lila Pause var. Kahve var. Türk kahvesine yeni yeni alıştığım ve çok severek içtiğim için. Sonra benim Instagram'da kullandığım hashtag var. Görkitocum Eats. Bütün yediğim içtiğimi orada paylaşıyorum. Burada da herhalde oturan annem, arkadaki babam, o iki melek de biziz diye düşünüyorum. Buket'inkini de gösteririm. Tabii ki üzüm var. Buket bütün gün evde kulaklıkla dolaştığı için kulaklık takan bir Buket var. Sonra burada üstteki benim, alttaki annem, en alttaki babam. Buket'in eski okulu, Terakki Vakfı okullarının simgesi var.
Kitap, defter.
Kitap, defter aynen. Sonra bir Eyfel var. Eyfel Kulesi aynen.
Fransız bayrağı.
Ha evet, bir de Fransız bayrağı var. Onun altında Buket piyano çalıyor.
Evet, çok güzel. Ben çok çok beğendim ya. Hatta ilk açtığımız zaman kırık geldiği zaman bayağı üzülmüştüm.
Ha, çok güzel düşünce. Evet, Buket'inki ilk geldiğinde kırıktı, doğru, onu da söyleyeyim.
Gerçekten çok üzülmüştüm yani.
Sonra tekrar gönderdiler. Ben çok beğendim. Ay.
Ay.
<laughs>
<laughs> Çok beğenmiş gerçekten.
Ne güzel kırılıyordu vallahi, Allah korusun.
<laughs>
Gerçekten çok beğendiğim için hediye de etmek istedim. O yüzden iki arkadaşıma da yaptırıyorum şu anda. İsimlerini söylemeyeyim, videoyu izliyorlardır belki.
Evet, ufaktan Nescafe gibi bir görünüm almaya başladı.
Fonda dikkatinizi ne çekti bilmiyorum. Benim direkt sarı bez çekti.
Anne evi su bastı.
Sarı bezi getir.
<laughs> Kaşlarımız gitti.
Yerime bak, ah maşallah.
Hı. Sen de yakala bakalım havada. Sonra kalbine. <laughs>
Hadi lan. Maymun muyum ben?
Su beni kırma. Havada yakala, annemin öpüşünü kalbine koy.
Böyle yap bak.
<laughs>
Yok.
O ne dedim?
Sesimi
Ne dedim ki o kadar?
Ay Allah bildiğini
Amin anneciğim anne.
Tez zamanda.
Amin. Kok.
Görkemciğim.
Dağıttın bizi.
Diyoruz hatta anne...
Ne zaman dışarıda mantı yesem sarımsaklı, arkadaşlarım koluma girip taksiye bindiriyor. <laughs> Tansiyonum çok düşüyor ama seviyorum işte.
Olur öyle ki var
Linki tam. Buket'in parmaklarının arasına linki koyacağım. Oradan izlersin. Menekşe gözlüm benim, Bihter Ziyagil'im. Kertenkele kertenkele.
Arkadaşlarım da aynı şeyi yapıyor. Her seferinde. Ve kendisi benim şortumu giymiş. Bence çok yakıştı. Gel şurada yapalım dedim. Burada ocak nerede var? Cezveyi nereye koyacağız hocam?
Ne var? Az koydum. Ne oldu? Az ben içeceğim zaten.
Az ben içeceğim.
Hayır ben içeceğim.
O benim canım zaten çikolataya alerjim var.
Ben laf ettim. Ben bu kadar uğraşamam.
Hayır sakın sakın.
Da eşitleyeceğim, bırak.
Ama hayır hayır.
Al işte.
Ya bir şey söyleyeceğim. Baştan neden sütü ölçerek? Geçmişe dönsem bir tek kendimi severim.